BEKRA kapsamında neredeyiz? Proses güvenliği bilgisi burada nerede? Ona bir bakmak istedik. Güvenlik raporu, büyük kaza önleme politika belgesi, büyük kaza senaryo dokümanı ve dahili acil durum planı yeni hayatımıza giren aslında BEKRA'nın oluşturmamızı istediği dört farklı doküman gibi üst seviyeli kuruluşlar ve alt seviyeli kuruluşlar olarak biliyorsunuz farklı dokümanlarımız var. Özellikle proses güvenliği bilgisini BEKRA'da güvenlik raporundan tetiklenerek slide eklemek istedim. Birçoğunda da farklı değil. Vaziyet planı örneğin BEKRA kapsamında istenen proses güvenliği bilgisi dokümanlarından bir tanesi. Özellikle kuruluşta bulunan tesis hakkında ayrıntılı bilgi içerisinde, birinci bölüm içerisinde proses akış diyagramlarını, standartlara uygun proses akış diyagramlarını istiyor mesela. Tehlikeli ekipmanların yer aldığı bir listeyi talep ediyor. Aynı şekilde bu tehlikeli ekipmanlardaki güvenli operasyon limitlerini talep ediyor. Kritik ekipman listesini ve bununla birlikte büyük kaza senaryo dokümanında ilk webinarımızda da bahsetmiş olduğumuz gibi kritik ekipmanlar, bu kritik ekipmanların neye hizmet ettikleri fonksiyonu ve bakım, test, muayene, kalibrasyon gibi düzenli koruyucu bakım periyotlarını ve nasıl bir faaliyet gerçekleştirdiğimizi de talep ediyor. Aynı zamanda yine ayrıntılı bilgi içerisinde sebep-sonuç matrislerini, bir kontrol döngüsünün nasıl tetiklendiği ve nasıl bir aksiyon aldığının bilgisini de BEKRA kapsamında istediğini görüyoruz. Patlama ve yangınla mücadele tedbirleri altında bir bilgi talep ediliyor. Hem yangınla mücadele tedbirlerinizin detaylarına girdiğiniz hem de patlama kapsamında örneğin zon planlarını bunun içerisine koyabiliriz. Bu zon planlarını güncel tutmada nasıl bir faaliyet gerçekleştirdiğinizi ele alabiliriz. Kaza sonucu yayılmaya karşı tedbirlerinizin nasıl olduğunu yine istiyor. İşte dike'lar olabilir, drenaj sistemleri olabilir, hidrokarbon dedektörleri ve bununla ilgili almış olduğunuz kontrol döngüleri, gerçekleştirmiş olduğunuz aslında düzeltici faaliyetler anlık olarak. Bunlar yine sınırlandırıcı tedbirler arasında BEKRA kapsamında istenen proses güvenliği bilgisi içerisinde yer alıyor. Kimyasal bilgisi detaylı şekilde istenmiş biliyorsunuz yine birinci bölümde. Özellikle güvenlik bilgi formunun ana maddeleri burada var. Artı bir de karşılıklı etkileşim matrisini, bilgisini bizden istiyor. Yani kimyasallarımızın tek başına fiziksel kimyasal özellikleri artı bunun yanında kararlılık, tepkime özellikleri ve karşılıklı etkileşim bilgilerini de kimyasal bilgisi çerçevesinde vermemiz gerekiyor. Geçtiğimiz etkinlikte, Haziran ayında gerçekleştirdiğimiz etkinlikte değişim yönetiminde Mert'in aktardığı bir aslında görseldi bu. Hamburger görseli diye aslında söylemiştik. Proses güvenliğinin yönetimindeki tüm elementleri Proses güvenliği bilgisinin üstüne koyarak değişim yönetimiyle birlikte güncel tutmamız aslında icap ediyor ve bu bizim için aslında sürdürülebilirliğin ilk adımı gibi. Bu noktada değişikliklerin kaydedilmesi ve ilgili bilgilerin güncellenmesi element başlığımız yönetmeliğimizin içerisinde de yer alıyor. Ve bir değişim gerçekleştiğinde hangi belgelerin güncellenmesi gerektiğini değişim yönetiminden tetiklenerek aslında proses güvenliği bilgisiyle güncel tutabiliyorsunuz. Bu noktada bu hamburger görselinin proses güvenliği bilgisiyle de çok ciddi bağlantılı olduğunu söylemek gerekir.